Günlerin getirdiği dertler canımı yakıyor. Geceler kefen olmuş bedenimi örtüyor. Zaman dermansız, dertlerime çare olmuyor. Kanayan yaralarımı sarmaya artık gücüm yetmiyor. Çözümsüzlük deryasında yüzüyorum. İçimde fırtınalar kopuyor sürekli. Yıkılıyor gönlümün viran iskelesi. Ruhumu sarıyor hüzün denizleri. Kader vuruyor acımadan dört bir yandan. Hayatın çarkları ezip geçiyor diğer yandan. Nereye uzatsam ellerimi boşlukta kalıyor. Tutunacak kuru bir dalım dahi kalmadı.
Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Yok. Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Yok. Ay, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi?
Feleğin sanki gözleri kör, beni görmüyor. Yetmezmiş gibi dert üstüne dert veriyor. Sabır taşı çatlamış, göbekten kan fışkırıyor. Bahtsız alnıma yazdığı çileler sanki yetmiyor. Zalim kader vurdu beni yerden yerlere. Umutsuzca serpildim darmadağın yerlere.
Kıyan kıyana bu mazlum sahipsiz cana. Gücüm, kuvvetim tükeniyor günden güne. Hayatım toz duman. Yok sığınacak bir liman. Sürükleyip yutuyor beni amansız hırçın dalgalar. Çırpındıkça daha çok karanlığa gömülüyorum. Yaşamaktan artık vazgeçtim. Canımdan bezdim. Ömrümde mutluluğun zerresini yaşamadım. Ne dost, ne de sevgili, yalan ölümden gerisi. Hayat tuzak kurmuş, vurgun yedim yüreğimden. Yaşamak haram oldu, ömrümün vadesi doldu.
Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Saçlarını tutam tutam, yolan var mı benim gibi? Saçlarını tutam tutam, yolan var mı benim gibi? Yok. Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi? Yok. Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi? Yok.
Dertler yumağı kördüğüm oldu, çözemiyorum. İçimdeki bu acılarla artık baş edemiyorum. Feleğin sillesini her seferinde yüzüme yiyorum. Boynumu büktüm artık, ölümü bekliyorum. Boynumu büktüm artık, ölümü bekliyorum.